Dünyanın ve Türkiye'nin tamamı yapay zeka ile üretilen ilk sinema filmi Bilge üç bin yetmiş bir hem tarihimize hem de geleceğimize ışık tutuyor. Milli teknoloji hamlemiz kapsamında balistik füzeler, İHA, SİHA, uydular, çelik kubbe gibi öğelerin bulunduğu filmde tarihsel kahramanlarımız da yapay zeka ile canlandırılıyor. bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümünde yirmi altı Ağustos'ta düzenlenecek gala gösterimiyle vizyona girmesi planlanan film, son teknolojiyle üretilen ilk ve çok özel bir proje.
Diyebiliriz ama bugün için değil. Bizden sonra oğulların.
Film, kötü niyetli yapay zeka ile insanlığı kurtarmak için harekete geçen iyi yapay zeka bilgi arasındaki mücadeleyi konu alıyor. Bu epik anlatı, Türk tarihinin simge isimleri Tomris Hatun, Metehan, Alparslan, Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman ve Mustafa Kemal Atatürk'ün yapay zeka ile canlandırılmasıyla zenginleştiriliyor.
yetmiş bire ve
Türk müziğinin kilometre taşlarından Ercan Saatçi, başarılı televizyon programı Çok Akustik'i sahneye taşımakla kalmadı. Programın en popüler konuklarından Fırat Tanış'la birlikte turneye çıktı. Saatçi ve Tanış'ın şarkılarıyla soluksuz izlenecek bir gösteriye dönüşen Çok Akustik performansı Çeşme, Kuşadası, Bursa, İstanbul, Antalya ve İzmir'de müzikseverlerle buluşacak.
Tutmak isterim günü ama güneş her gece tepemde doğuyor. Ama güneş her gece tepemde doğuyor.
Tiyatro, sinema ve televizyon dünyasının ünlü sanatçısı Nilgün Belgün'ün büyük ilgi gören İçimdeki Kadın Aşk ve Komedi isimli kitabından sahneye uyarlanan Nilgün Belgün'le Aşk ve Komedi isimli müzikli danslı gösteri Selami Çeşme Özgürlük Parkı Amfitiyatro'da tiyatro severlerle buluşuyor. Belgün hayatını, anılarını, yaşadıklarını şarkılar ve danslarla kimi zaman hüzünlü, kimi zaman kahkahalar eşliğinde anlatarak seyircilerle buluşuyor.
Όλα είναι τέλεια, ο έρωτας μωρό μου είναι ψυχεντέλεια.
Efendim Emre Buga tabii ki yılın en iyi ana haber spikeri ödülü alıyor. T Y T Türk Ana Haber.
Türkiye'nin yeni televizyonu, tarafsız ve ilkeli haberciliğin güçlü temsilcisi T Y T Türk iki büyük ödül aldı.
Alkışlarınızla efendim yılın en iyi çıkış yapan kadın ana haber sunucusu Emel Kılıç, alkışlarınızla efendim.
Hoş geldin Emel'ciğim.
Ana haberin güven veren sesi, yılların deneyimiyle haberi sadece okumayan, yaşatan isim Emre Buga, yılın en iyi haber spikeri seçildi.
Öncelikle size, sonra da e, bende emeği geçen bütün ustalarıma, T Y T Türk Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Arzu Erdem'e, Su Erdem'e Genel Müdürümüze ve haber merkezimize, onlar benle bu akşam buradalar. Sabah erken saatlerinde haber için koşturdular. Beni de yalnız bırakmadılar. E, hepinize çok teşekkür ediyorum.
Duruluğu, habere duyduğu saygı ve ekrandaki karizmasıyla Emre Buga bu ödülle mesleki birikimini taçlandırdı.
Emre Buga, iyi ki varsınız efendim. Çok teşekkürler. Sevgili Emel Kılıç geliyor efendim, T Y T Türk.
Alkışlarınızla efendim, yılın en iyi çıkış yapan kadın ana haber sunucusu Emel Kılıç, alkışlarınızla efendim.
Hoş geldin Emel'ciğim. T Y T Türk gerçekten çok büyük bir atak yapan bir televizyon kanalı. Tebrik ediyoruz kendilerini de. Buyurun Emel'ciğim, ne söylemek istersiniz?
Öncelikle merkeze hoş geldin. İyi akşamlar diliyorum herkese. Tabii ki de Enis Vursal Bilgiçli'nin imzasıyla yapıldığı özel gecede ödül almak benim için çok kıymetli. Bu mesleği tutkuyla yapıyor ve bu tutkuyu T R T Türk ekranlarında sürdürüyorum. Bu yüzden de çok gururluyum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
En iyi çıkış yapan kadın haber muhabiri ödülü gidiyor sevgili Emel Kılıç'a. Bu alkışlarınız.
T Y T Türk kısa sürede haberciliğe getirdiği çağdaş ve etik çizgisiyle bu iki ödülün de işaret ettiği gibi artık Türkiye'nin yeni haber markası. Bu ödüller yalnızca birer başarı simgesi değil, aynı zamanda güvenin, emeğin ve inancın somut yansıması.
Türk müziğinin güçlü, duygusal ve etkileyici kadın sesi Nihan Akın, yeni teklisi Dar Buralar'la müzik listelerine hızlı bir giriş yaptı. Yayınlanır yayınlanmaz dijital platformlarda trend olan Dar Buralar şarkısının sözü ve müziği Nihan Akın'a ait. Esat Fidan'ın aranjesiyle dinamik ve güçlü bir sound'a sahip olan ve giderli sözleriyle dikkat çeken şarkının klibinin yönetmenliğini ise Selim Akar yaptı.
Sen de sevecek yürek mi var? Ben de unutacak o göz mü?
Türk tiyatrosunun kilometre taşlarından Süheyl Beyzat Uygur kardeşler yaz sezonunda da Türkiye turnesine devam ediyor. Süt Kardeşler ve Hey Gidi Günler oyunlarıyla tiyatro severlerin yoğun ilgisiyle karşılaşan Uygur Tiyatrosu, geleneksel Türk tiyatrosundan örnekler sunuyor. Süt Kardeşler oyununda Bahriyeli iki askerin bilerek izin kağıtlarını değiştirmesi sonucu ortaya çıkan karışıklığı ve Hey Gidi Günler oyununda yıllarca biriktirdikleri anılarla başlarından geçen acı tatlı bütün anıları seyircileriyle paylaşıyorlar.
Ünlü sanatçı Emrah, yeni teklisi Derbeder'le müzikseverlerle buluştu. İlk defa çocuklarıyla birlikte kamera karşısına geçerken klipte hem samimi hem de eğlenceli anları sevenleriyle paylaştı. Söz ve müziği Emrah'a ait olan şarkının düzenlemesini Caner Tepecik üstlendi. Şarkının klip yönetmeni ise Mustafa Özen. Gazi Mağusa Belediyesi tarafından bu yıl yirmi beşincisi düzenlenen Uluslararası Mağusa Kültür Sanat Festivali yirmi beş Haziran on beş Temmuz tarihleri arasında sanatseverlerle buluşacak. Salamis Antik Tiyatro ve Otello Kalesi'nde gerçekleşecek olan festivalde müzikten tiyatroya, dans gösterilerinden çocuk etkinliklerine kadar uzanan zengin içerik yer alıyor. Festivalde ayrıca Prag Cello Quartet, Celtic Legends, Serenat Bağcan, Magnetic Faces Trio, Mehmet Ali Sanlıkol Quartet, Kolektif Mes Bazar müzikseverlerle buluşurken Kalede Bir Gece adlı tiyatro oyunu sahnelenecek. Şarkılarında Balkan ve Trakya ezgilerini modern dokunuşlarla da harmanlayan Türk müziğinin güçlü sesi Candan Erçetin, yirmi beşinci Uluslararası Mağusa Kültür ve Sanat Festivali'nin kapanış konserinde on beş Temmuz'da tarihi Salamis Antik Tiyatro sahnesinde dinleyicilerle buluşacak.
Acılar unutuluyorsa neden korkulur hayatta, söyleyin bana.
Su hakkı ve suyun paylaşımı üzerinden uygarlık ve barbarlık hikayeleri anlatan Sudan Sebepler başlıklı karma sergi, İstanbul'un günümüze kadar ulaşan az sayıdaki endüstriyel miras yapılarından Cendere Su Pompa İstasyonu'ndan müzeye dönüştürülen Cendere Sanat Müzesi'nde açıldı. Sergi suyun adil paylaşımı olmadan ortak bir gelecekten söz edilemeyeceğine dikkat çekiyor. Küratörlüğünü Ezgi Bakçay ve Sena Tural'ın üstlendiği Sudan Sebepler sergisi on beş Ekim'e kadar Cendere Sanat Müzesi'nde ücretsiz olarak ziyaret edilebilir. Yapmış olduğu albümler, sahneye taşıdığı hikayeler, Türkiye'de hiç görülmemiş sahne performansları, çok konuşulan projeleri, şarkı sözlerindeki derinlikle her sahnesi teatral öğeler içeren, ilk albümünden bugüne her zaman kendisinden söz ettirmeyi başaran rock müziğin ünlü sanatçısı Hayko Cepkin, Events Across Turkey'in bir kült haline gelen uluslararası ödüllü projesi An Epic Symphony kapsamında Night Flight Symphony Orchestra Show etkinliğinde Türkiye turnesine devam ediyor.
Türk halk müziğinin sevilen sesleri Portakal Altı etkinliğinde buluşuyor. Cem Erdost İleri, kuş cıvıltıları, ay ışığı, çiçeklerin kokusu ve hafif rüzgar eşliğinde Selami Çeşme Özgürlük Parkı'nda müzikseverlere unutulmaz bir gece sunuyor. Hüseyin Turan, Özge Aslan ve Erkan Bektaş, Cem Erdost İleri ile birlikte dillere pelesenk olan türküleri seslendiriyor. İstanbul'un kültür, sanat ve eğlence hayatının en keyifli mekanlarından Maximum Unique Açık Hava'da eğlence devam ediyor. Beşiktaş Kültür Merkezi'nin organize ettiği etkinliklerde on dokuz Temmuz'da Metin Eda Özülkü, Jale, Sibel Alaş, Reyhan Karaca ve Ümit Sayın'ın sahnede olacağı Şimdi doksanlar, yirmi iki Temmuz'da dünyaca ünlü grup Mother Mother, yirmi üç Temmuz'da sevilen tiyatro oyunu Aydınlık Evler ve yirmi dört Temmuz'da başarılı komedyen Doğu Demirkol misafirleriyle buluşacak.
Darbeyi sabah yapacağız, sabah.
yirmi yedi Temmuz'da yepyeni şehir festivali Live from İstanbul, yirmi dokuz Temmuz'da son kez perde açacak olan Richard ve otuz bir Temmuz'da başarılı şarkıcı Simge açık hava sahnesinde olacak. bir Ağustos'ta Türk popunun yıldız ismi Kenan Doğulu hayranlarıyla buluşurken beş Ağustos'ta Nezaket Erden'in tek kişilik oyunu Dirmit'i ilk kez açık hava sahnesinde sergilenecek.
Toprak, Çilek. Sana da merhaba.
Sen ne ara geldin?
Aa, Taci yedim seni.
yirmi iki yıl sonra Beyaz Perde'de izleyiciyle buluştuğunda son on yılın en iyi Mayıs ayı açılışı yapan yerli filmi rekorunu kıran Sihirli Annem Hepimiz Biriz izleyicilerden büyük ilgi görerek gişede iki bin yirmi beş yılının en çok izlenen yerli filmi unvanını elde etti.
Böyle daha iyi.
Nevra Serezli, İnci Türkay, Şahap Sayılgan, Jess Molho ve Kutsi'nin rol aldığı Sihirli Annem Hepimiz Biriz yedi yüz dokuz bin üç yüz doksan üç kişi tarafından izlenerek iki bin yirmi beş yılının en çok izlenen Türk filmi oldu. Vizyona girdiği ilk üç günde yüz doksan bin beş yüz dört kişinin izlediği yapım, Mayıs ayında vizyona giren filmler arasında son on yılın en yüksek açılış rakamına ulaşan yerli filmi unvanını kazanmıştı.
Olacaklar. Sihirli bir günden merhaba herkese.
Bu ne? İşte şimdi yandık.
Yüreğimden yaralı bizim hikaye.
Uzun süredir M S hastalığıyla savaşan Serdar Ortaç, yapay zeka ile oluşturulan klibi hakkında konuştu. Kıbrıs Girne'deki programı öncesi basın mensuplarının sorularını cevaplayan Ortaç, Kış Kış adlı şarkısına yapay zeka ile yapılan klip hakkında şöyle konuştu.
Evet.
Yeni çağa ayak uydurulan bir klip oldu.
Halim yoktu klip çekecek. Ee, senin olmana gerek yok dediler. Ve yaptılar. Ben gibi adam yaptılar ama e, boyu bir doksan. Ben bir altmış dokuz, bir yetmişim. Ee, orayı tutturamamışlar. Ama güzel yani. Komik.
Basın mensuplarının hayatınızın film olmasını ister miydiniz sorusuna da cevap veren Serdar Ortaç, hayatımın film yapılması halinde kendisine hayat verecek oyuncuyu şimdiden belirledi.
Yani çekecek, çeken olursa kabul ederim tabii. Kubilay vardı.
Kubilay Aka.
Ha, o yapabilir.
Aç kötü kurtları, uyma sen onlara, kış kış.
Yılın en eğlenceli çifti Dora ve
Ahmet geliyor. Altın Başaklar.
Dora ve
Türkiye'nin dört bir yanındaki izleyicileri kahkahaya boğan, ekranlara neşe getiren Cumartesi Neşesi programının başarılı sunucuları Dora ve Ahmet, iki bin yirmi beş yılın Starları ödül töreninde yılın en iyi eğlence programı sunucuları ödülünü almaya hak kazandı.
T R T'de cumartesi akşamları Dora ve Ahmet'te Cumartesi Neşesi diye program yapıyoruz.
T R T Türk ekranlarında yayınlanan program her hafta cumartesi günleri izleyicilere hayatın stresinden uzak bir pencere sunuyor.
Yanıp durdu bağrımda, yıllardır bir özlemdi.
Ahmet ve Dora ise doğal enerjileri, karşılıklı uyumları ve izleyiciyle kurdukları bağla bu başarının mimarı.
Bu adam benim kocam. Haydi. Bak dikkat edin, benim diyorum. Kocam da kocam, paşam da paşam.
iki bin yirmi beş yılın Starları ödül töreni sadece ödül alan isimlerle değil, zarif ve etkileyici sunumlarıyla da hafızalara kazındı. Gecenin sunuculuğunu üstlenen Enes Furkan Bilgiçli ve Sevtap Kasapbaşoğlu sahneye taşıdıkları duruş ve ustalıkla takdir topladı. Bu ikili gecenin atmosferini adeta bir şölene çevirdi.
Bana ne borandan kardan.
Ülkemizde sanatçıların telif haklarını örgütlü biçimde korumak amacıyla kurulan Müzik Yorumcuları Meslek Birliği MÜYOR bir, yirmi beşinci yıl gecesinde Festival Park Yenikapı'da rüya gibi bir gece yaşanacak. Müzik dünyamızın yıldızları Cem Adrian, Gökhan Türkmen, Hande Yener, Kubat, Melek Mosso ve Nükhet Duru İstanbul Festivali kapsamında on iki Ağustos akşamı müzikseverlerle buluşacak. Benzersiz ses tekniği ve duygu yüklü şarkılarıyla Cem Adrian, pop ve rock tarzını ustalıkla kaynaştıran Gökhan Türkmen, muhteşem sahne performansıyla Hande Yener, Anadolu ezgilerini güçlü yorumculuğuyla müzikseverlerle buluşturan Kubat, etkileyici ses rengiyle kısa zamanda geniş kitlelere ulaşan Melek Mosso ve zamansız şarkılarıyla gençlere örnek olan usta yorumcu Nükhet Duru, rüya gibi bir gecede sahneye çıkacak.
Ahmet Güneştekin'in Yoktunuz adlı kişisel sergisi bir Temmuz yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihleri arasında Roma Ulusal Modern ve Çağdaş Sanat Müzesi'nde Sergio Risaliti ve Paolo Marino küratörlüğünde açıldı. Heykel, video ve enstalasyonlardan oluşan eserler yirmi sekiz Eylül'e kadar müzenin farklı bölümlerine yayılan özel bir yerleştirmeyle izleyiciyle buluşacak. Ahmet Güneştekin'e ait Alfabe Lahitleri adlı eser, Antonio Canova'nın başyapıtı Herkül ve Lika heykelinin yer aldığı büyük neoklasik salonda sergileniyor. Sergide ayrıca Güneştekin'in Yedi Gözlü Güneş adlı heykeli de yer alıyor. Bu eser de müzenin daimi koleksiyonuna dahil edilerek sanatçının uluslararası alandaki görünürlüğünü pekiştiriyor.
Hayal kurmayı bırakın artık. Ve
Bir dönem Muhteşem Yüzyıl dizisindeki Hürrem Sultan rolüyle televizyon izleyicisinin gönlünde taht kuran Meryem Uzerli, Anas Bukaş'ın sunduğu dünya çapında prestijli talk show A B Talks'un son bölümüne konuk oldu.
Somebody who was just free.
Daha önce Anna Wintour, Bill Gates, Coldplay, Shaquille O'Neal, May Musk, Zlatan İbrahimovic ve Justin Baldoni gibi ikonik isimleri ağırlayan programa konuk olan Meryem Uzerli, kariyer yolculuğunu, kişisel mücadelelerini ve hayallerini anlattı.
Then you are more free because it's it's about, you know,
Duygusal anları ve güçlü mesajlarıyla dikkat çeken Uzerli, yaşadığım sürece her şeyi daha iyi yapma fırsatım var. Bunun için uyandığım her sabaha minnettarım. Dünyadaki her çocuğa bir şey öğretebilseydim eğer, onlara empatiyi öğretirdim şeklinde açıklamalar yaptı.
immediately thinking, I.
Tiyatro severlerin merakla beklediği yirmi dokuzuncu İstanbul Tiyatro Festivali'nin açılışını yirmi Ekim'de Avrupa'nın gözde koreografı Marcos Morao'nun Hollanda'nın köklü dans topluluklarından Scapino Ballet Rotterdam ile işbirliğinden doğan Katedral, Arvo Pärt ile bir akşam ile yapacak. İstanbul Kültür Sanat Vakfı tarafından düzenlenen ve yirmi iki Kasım tarihine kadar sürecek festivalde yirmi iki yirmi üç Ekim'de ise Fransız Katalan topluluk, Baro Devel'in sanatçıları, müzisyenleri, oyuncuları, akrobatları, seramikçileri ve klaunları sahnede bir araya getiren Biz Kimiz gösterisi izleyicilerle buluşacak.
Dünyaca ünlü müzisyen, oyuncu ve eğlence dünyasının yıldızı Justin Timberlake on bir yıl aradan sonra yeniden Türkiye'de. Son albümü Everything I Thought It Was'la tüm dünyada büyük beğeni kazanan sanatçının milyonlarca hayran tarafından büyük bir heyecanla beklenen İstanbul konseri iki bin yirmi beş Dünya Turnesi'nin önemli duraklarından biri olacak. İstanbul Teknik Üniversitesi stadyumunda gerçekleşecek olan konserin bilet fiyatları üç bin beş yüz lirayla on bin beş yüz lira arasında değişiyor. Beşiktaş Kültür Merkezi otuzuncu yılında alanlarının en güçlü yıldız isimleriyle Harbiye'de müzik, kahkaha ve unutulmaz anlarla dolu arka arkaya beş özel geceye imza atıyor. Pop müziğin iki güçlü ismi Sıla ve Melike Şahin, Nükhet Duru, Nilgün Belgün ve Saba Tümer'in bol kahkahalı şovu Kaynat Bakalım ve yeni stand-up gösterisiyle ünlü oyuncu ve komedyen Ata Demirer, Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda sanatseverlerle buluşacak. İstanbul Kültür Sanat Vakfı tarafından gerçekleştirilen otuz ikinci İstanbul Caz Festivali kapsamında sambadan soul'a, vokal cazdan enstrümantal performanslara uzanan bu özel konserler, gün batımının romantizmiyle birleşerek festivalin en büyüleyici anlarına ev sahipliği yapacak. İstanbul'un eşsiz manzaralı açık hava mekanlarında gerçekleşecek bu buluşmalar, müziğin dinginliğini ve yaz akşamlarının hafifliğini bir araya getiriyor. Geleneksel Brezilya müziğini modern etkilerle harmanlayan Roach, yenilikçi besteleri başarılı scat ve spoken word tekniğiyle caz dünyasında hızla yükselen Jazzmeia Horn, Grammy ödüllü efsanevi sanatçı Meshell Ndegeocello, yeni albümü Solitude'un Türkiye premierini gerçekleştiren Meltem Ege, ülkemizin yetiştirdiği en önemli cazcılardan piyanist ve besteci Kerem Görsev ve İstanbul Boğazı'nın her köşesine caz ezgileri taşıyacak olan geleneksel caz vapuru İstanbullulara caz müziğinin eşsiz eserlerini sunacak.
En yorgun türündenim insan.
Teoman kariyerinin yan projesi Teoman'ın Koyu Antolojisi'ni bir konser albümüyle dinleyicisine sunuyor. Sanatçı yaylı kuartet, trompet ve flügelhorn gibi rock müzikte fazla alışılmamış enstrümanlar eşliğinde kariyerine yeni bir derinlik kazandırıyor. Bu özel projede Teoman, geçmişe ait şarkılarını yalnızca yeniden seslendirmekle yetinmiyor, onları baştan sona yeniden inşa ediyor. Rock'tan caza, ambiyanstan akustik unsurlara uzanan bu yolculukta Teoman'ın iç dünyasındaki dönüşümler müzikal dile dönüşüyor.
Çok güzel bir iş görüşmesi oldu. Sabah altıda çorbacıdayız. Yok efendim dedim ya. Bir oyuncu
Milyonların kalbinde taht kuran, gazino konseptini komediyle birleştirip bir komedi gazinosu formatı yaratan mizahın yıldız ismi Ata Demirer, B K M organizasyonuyla kapalı gişe sahnelenen Ata Demirer Gazinosu iki ile eğlenceyi yaz boyunca açık hava sahnelerine taşıyor. Stand-up, film, albüm ve dizi projeleriyle ilklerin öncüsü olan mizahın yıldız ismi Ata Demirer, Antalya, Altınoluk, Bodrum, İzmir, Çeşme, İstanbul Harbiye ve Bursa'da sevenleriyle buluşacak. Usta müzisyen Taşkın Sabah yönetimindeki orkestrayla Ata Demirer, Türk sanat müziğinden operaya, türkülerden pop müziğine, tavernadan arabeske kadar yeni şarkılar, yeni şakalar ve unutulmayan klasikleriyle eğlenceyi yaz boyunca açık hava sahnelerine taşıyacak. Ünlü sanatçı seyirciye hem kahkahalar attıracak hem de müzikal bir şölen sunacak.
Kadıköy, Üsküdar.
Sinema severlerin yakından takip ettiği Akıldan Kalbe filmi Berlin'den sonra Cannes'da gösterildi. Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü'nün destekleriyle Cannes Film Festivali'nin Market Screenings bölümü kapsamında özel gösterimi gerçekleştirilen Akıldan Kalbe, hayatta önem verilmesi gereken değerleri ve sevginin gücünü sorgulatan hikayesiyle beğeni topluyor. Özel gösterime filmin başrol oyuncularından Kerem Alışık, yapımcı Süreyya Yaşar Önal'la birlikte Sinema Genel Müdürü Birol Güven katıldı.